Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kupa kasacağız. İnşallah güzelce kupa kasarız. Şu 500 şey alıp Frank'i almak istiyorum artık. Hadi başlayalım o zaman. Allah dur. Arkadaşlar YouTube videolarıma birazcık destek verirseniz mutlu olurum. Abone olursanız da sevinirim.
I could do this if I wanted to.
Şimdi yükü belki alabiliriz diye bir bekliyorum ama zor yani.
Dile benden ne dilersen.
Araba.
Al sana araba.
Tamam, biz yükü aldık. Şu yükü de alalım. Oo.
Big yikes.
Bizi alır. Oğlum bu ne? Bunlar çok zor lan. Adamlar <laughs> 2 saniyede öldürecekler bizi. Şimdi yük de alamadık. Bu el biraz sıkıntı geçecek. O yük benim hep olacak. Yürü. Hasar bile vuramadı.
Oh, did I smell tuna? I'm lagging.
Of, <laughs> az da ölüyorduk. Kaçtık arkadaşlar son anda. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz videolar varsa TikTok kanalıma yazarsanız sevinirim.
Get away from me.
Sevinirim TikTok hesabıma yazarsanız daha doğrusu. Yine kaçtık bir şekilde. Ultimizi bir dolduralım. Şunu öldürelim ikimiz beraber hadi. Gel.
You didn't have to cut me off.
Hayır, hayır ya. Üçüncü olduk. Neyse bir şey olmaz. İlk maçın günü olmaz diyelim. Bir şey çıkmadı. Eğer hızlı hızlı maçlara girelim hemen. Şarjım da yok, hiç beklemek istemiyorum o yüzden. İnşallah sesim çok geliyordur. <clears throat>
I could do this if I wanted to.
I'm lagging. Lol.
Tamam, bunu aldık. Güzel. Şimdi arkadaşlar birazcık gezelim. Yük top. Oo, yüklere bak. Gel. Hayır.
Get away from me!
Ya ama. Oha, bunu da öldürdük. 10 yük. Şimdi adam arayalım bari. Hızlı hızlı maçlar bitsin istiyorum çünkü. Rico var. Rico bizi alabilir diye düşünüyorum.
Leave me alone!
Ya birbirlerini yiyecekler ya da ben onları yiyeceğim. Orada kim var merak ettim şimdi. Atlarım, yanaşma atlarım. O kit. Tamam, ikisi de kit atlayınca zaten biz de atlayıp öldürdük şimdi. Güzel arkadaşlar, devam edelim. Birazcık daha kupa kasmaya devam edelim biz.
You can't make me!
Arkadaşlar umarım video tutar. AFK direkt keselim.
Lol. I low-key want to win this game.
Hızlı hızlı <laughs> ilerliyoruz. İçeride kuzenlerim çığlık atıyor. Ya kız! Allah Allah. Burada Frank'i öldürelim. Öldürdüm. Şimdi başka adamları da öldürelim. Hiç yük toplayamam şu an. Arkadaşlar bu kaçıncı video çekişim bilmiyorum ama. Yani yapam o arkadaşlar o kadar fazla evde kişi. Ya ne?
I low-key want to win this game.
Ben nasıl açmam, götür ay başka birini alsın.
Niye açıyorsun? Lan video çekiyorsun.
Ya abi bir sus ya. Sikeceğim bak ha. Ya buraları keseceğim, hadi çıkın hızlı süre. Lan açamıyor, nerede alsın çocuk?
Tamam ben biliyorum.
Burada Colette'i de öldürelim. Ya bir susun susun ya. Hop. Arkadaşlar sakızım yok valla. Zaten hayır, oraları keseceğim. Sen biliyorsun yüzünden çöp oluyor.
I'm lagging.
Hadi yürü Stu.
Wow, hardcore.
Hiç beni uğraştırma.
Get away from me!
O hatayı yaptın. Kendini öldürttün. Ha helalsin bas. Dur dönelim bari, bu adam güçlü. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. O yüzden hızlı. Oo. Ama şimdi ben bunu satarım. Sonra bu bizi öldürüp win almasın.
I low-key want to win this game.
Evet, şurada bir tane Dynamike var. Tabii ki bu beni dondurup öldüreceği için. Şak, ben bunu da öldüreyim.
So awesome.
Çok güzel ilerliyoruz. Yine güçsüz rakibi öldürmek istiyorum.
Leave me alone!
Hop, bunu da indirdik. Basitti. Güzel güzel kupa kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi videoda sıkılabilirsiniz. Yani çok konuşmadığım için normal aklıma bir şey gelmiyor size anlatacak. Şu maçtan sonra çift hesaplaşmaya gireceğim. Yanımıza bir arkadaş alacağım canlı yayınlara gelen. Onunla beraber oynayacağız. Aramızdan rastgele birini alacağım. Direkt onunla gireceğim maça.
Niye mi?
Ne?
Canlı.
Hayır hayır. Canlı yayından takipçiler var ya, takipçiler. Onlardan biriyle oynayacağım.
Beni takip eden kim bak?
Oğlum 1500 takipçim var.
I'm lagging.
Öldün.
Back on the grind.
Lan nasıl kaçıyor? Seni illa ki ya ben ya da başka bir öldürecekler, kaçma. Vur şunu iki tane oradan.
Big yikes.
O nasıl vurdu lan?
Benim direkt şu Dynamite'ı indirmem lazım.
Leave me alone.
Ya bak. Gıcık kaptım ya. Atladı üstümü öldürdü. Aa, ustalık puanı da geldi. Ender tabii ki. Hızlısından yanıma bir arkadaş alacağım. Kimi alsam? Hiçbir aktif değil lan. Arkadaşlar bakalım kasmak istiyorsa. Kardeşimiz kasmayı kabul etti. Şimdi bir karakter önereyim haritaya göre. Dynamite falan olabilir. Zaten arkadaşımız iyi bir oyuncu belli tabii kendisi. Bayağı bir kası var. Birkaç elde bu arkadaşımızla atalım. <laughs> Oğlum kız şunun sesini. <laughs> Video tam 15-16. dakika olsun. Kapatacağım arkadaşlar. Yok daha kapatmadım. Video çok da kısa olsun istemiyorum ya.
Boring.
Ya ben direkt şunları atlayayım, belki öldürür. Öldüremedik ama bir şey olmaz. En iyisi geri çekilelim. Yoksa öleceğiz birazdan.
Baby, don't hurt me.
Oo.
Leave me alone.
Oo, bu da 700.
Hayır, çok sıkıntı adamlar lan, bu ne? Ölme ölme. Dikkatli oyna. Abo. Bu kardeşimiz ölecek gibi.
Don't be salty.
Aklıma karakter gelmiyor. Ne alayım belli değil. Savaş topu gireceğiz biraz da. Ya kız şunu sikeceğim bak seni daha. Arkadaşlar yanımıza TikTok'tan bir arkadaş daha aldım. 3 kişi oynayacağız. Biraz da savaş topu girelim. Devam ediyoruz.